Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine iki şişli harika güzel bir model yapacağız. Modelimizi sevgili hanımlar yazlık örgü modellerinizde, kışlık örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle yaza bomba gibi düşecek olan bu güzel modelimiz sevgili hanımlar, model aramayın diyorum, hemen başlayın diyorum. Oldukça güzel, kolay ve çok hızlı ilerleyen bir model. Yazlık bluz modellerinizde, yazlık yelek, hırka, artık neler yapmak isterseniz bebek örgülerinde sevgili hanımlar harika güzel bir model. Şöyle Alizangora Gold serisinden simli bir iple modelimi göstereceğim. Hemen koton ip olan sevgili hanımlar Love Dye altın ilmek ipiyle de modelimizin anlatımına geçeceğim. Şöyle orta incelikte bir ip sevgili hanımlar, hemen modelimize geçelim. Evet güzel hanımlar, ilmek sayılarımı hemen sizlere göstereyim, vereyim. Modelimiz 6 ve 6'nın katlarından oluşan güzel bir model. Sevgili hanımlar, şişlerim 3 numara. Sevgili hanımlar gözükmedi galiba. Şöyle göstereyim. Evet, duymayan arkadaşlarımız var. Onlar için de sevgili hanımlar gösteriyorum. 3 numaralı bir şiş. Evet, ilmek sayılarımda dediğim gibi 6 ve 6'nın katları artı 4 ilmekten oluşuyor. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6 ve 4 ilmek. 2 ilmeğim modelime ait, 2 ilmeğim de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeği. Evet, hemen şimdi modelimizin yapımına geçelim sevgili hanımlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hemen modelimizin zemin hazırlığı için başlıyorum. Ben lastik yapmadan modelime geçeceğim arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi örebilirsiniz. Evet, koton bir iple yapıyorum. Yazlık örgülerde kullanırsınız diye. Kenar ilmeğimi aldım. Burada 2 tane düz yapıyorum arkadaşlar. 4 tane ters yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane düz. 1, 2, 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. 2 tane düz. 1, 2, 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. 2 tane ters. 4 tane ters. 2 tane <clears throat> pardon arkadaşlar. 2 düz, 4 ters. 2, 3, 4. Burada bakın 3 ilmeğim kaldı. 2 tane ara ilmeğimiz olan 1, 2 düz, bir de kenar ilmeği. Evet, zemin hazırlığımızı bu şekilde yaptık güzel hanımlar. Şimdi modelimizin birinci sırasındayız.
Evet, kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane ters ilmeğim var bakın. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada 4 tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın. Burası 6 tane. 2, 4, 6. Bakın burası bir model. Şimdi ara ilmeğim olan iki tersi yapıyorum. 1, 2. Yine 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. Yine 4 ters. 1, 2, pardon 2 ters ara ilmeğim. 4 düz. 1, 2, 3, 4. 2 ters. 1, 2, 4 düz. 1, 2, 3, 4. Yine bakın ara ilmeğim olan 2 ters. 1, 2 ve kenar ilmeğim. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Modelin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane düz örüyorum. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğim 2 düz, 4 ters. 1, 2, 3, 4. Yine 2 düz. 1, 2, 4 ters. 1, 2, 3, 4. 2 düz. 1, 2. 4 ters, 2 düz olarak modelimizin arkası devam ediyor. Ara ilmeğimiz 2 düz ilmeğimizi yaptık ve kenar ilmeği. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde bu şekilde yaptık. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz var bakın. Görüntümüz bu şekilde. Modelin ikinci sırasını tamamladık. Üçüncü sırasındayız. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters. 2 tersimi yaptıktan sonra bakın burada 4 tane düz ilmeğim var. Bir kez doluyorum. 4 ilmeğimin 4'ünü de şişime alıyorum. En öndeki ilmeği en başa alıyorum. Buradaki 3 ilmeğimi de pardon arkaya alıyorum. 3 ilmeğimi de başa alıyorum. Ve tekrar şişime geri takıp üçünü birlikte topluyorum. Ve uzattığımız ilmeği de örüyorum düz olarak. Evet, bir modelimizin kurulumunu bu şekilde yaptık. 2 ters ara ilmeğimiz. Tekrar şişin başını doluyorum. Bakın 4 düz ilmeğim var. Tekrar baştaki ilmeği sona, sondaki 3 ilmeği de başa alıyoruz. Ve üçünü de birlikte topluyorum.
Evet, bu şekilde modellerimizi kuruyoruz arkadaşlar, bakın. Ara ilmeğim olan iki tersi yapıyorum. Tekrar bir doluyorum. Bakın 4 ilmeğimin 4'ünü şişime alıyorum, düz ilmeklerimi. Baştaki ilmeği arkaya, arkadaki 3 ilmeği de öne alıyorum. Üçünü bir topladım. Ve ilmeğimi örüyorum. 2 ara ilmeği. Şimdi yine burada sevgili hanımlar bir kez doluyorum. 4 tane düz ilmeğim var. 4 düz ilmeğimi aldım. En baştaki ilmeğimi ip dolaştı elime. En baştaki ilmeğimi aldım arkadaşlar. Sonra hemen şu doladığımız ilmek çıktığı zaman takabiliriz arkadaşlar. Hemen 3 ilmeği tekrar şişime geriye takıyorum. Bakın iplerin yerlerini değiştirdim. Sık örüyoruz arkadaşlar. Sık ördük mü böyle sıkıntılı oluyor. Evet, 3 ilmeğimi birlikte toplayacağım. Evet, başardık. Evet, ilmeğimi de örüyorum. 2 ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimin 3. sırasında da yaptığım işlem bu sevgili hanımlar, bakın. 4 modelle anlatıyorum size modelimi. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğim 2 düz, 3 ters. 1, 2, 3. Bizim ilmeğimizde burada bir eksilme oldu arkadaşlar. Bir sonraki sırada tamamlayacağız. 2 düz. 1, 2, 3 ters, 2 düz. Yine 1, 2, 3, 2 düz. 1, 2, 3 ters, 2 düz ve kenar ilmeği. Modelimizin 4. sırasında bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimizin 5. sırasındayız.
Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters. Bakın kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters. Modelin 5. sırasındayız. Şimdi bakın bizim burada 4 tane düz ilmeğimiz vardı. 3 tane düz ilmeğimiz kaldı güzel hanımlar. Bu modelimizi, ilmeğimizi şimdi tamamlayacağız. Bakın burada bir düz ilmeği örüyorum. Bir doluyorum, 2, 3 ve 4. Bakın ilmek sayımız yerine geldi. 2 ters. Yine burada 4 tane ilmeğimiz olacak. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. Bakın bu arttırmanın hemen önünden. 2, 3 ve 4. 2 ters. Tekrar bir düz örüyorum, bir doluyorum, 2 düz. 2 ters, bir düz örüyorum, bir doluyorum, 2 düz. 2 ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin 5. sırasında da yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar, bakın. Şimdi modelin 6. sırasındayız ve son sırasındayız. Modelimizin ismi yaprak modeli sevgili hanımlar. 2 düz. Kenar ilmeğimden sonra 2 düz. 3 ters, 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tersimizi oluşturduk. 1, 2 düz, 4 ters, 1, 2, 3, 4. 2 düz, 1, 2. Tekrar 4 ters, 1, 2, 3, 4, 2 düz. 4 ters, 1, 2, 3, 4, 2 düz ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, ben sizlere şöyle iki model diyorum, bir model anlattım. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Şu an modelimiz net belli değil. Bakın. Ama inanın muhteşem bir model. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuracağız? Hemen onu da sizlere göstereyim hanımlar. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuracağım. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters yapıyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra iki ters. Burada 4 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. İlmekleri görüldüğü gibi örüyoruz. 2 ters, 4 düz. 2, 3, 4. İkinci modelimizin birinci sırasını bu şekilde yapıyoruz. 2 ters, 4 düz.
2 ters, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 2 ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Şimdi ikinci modelin ikinci sırası arka sırasında da aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, kenar ilmeği yaptım, 2 düz yaptım, 4 ters yapıyorum. Yine 2 düz, ara ilmeğimiz 2 düz ilmekler, 4 ters, 2 düz, 4 ters, 1, 2, 3, 4, 2 düz. Tekrar 4 ters, 1, 2, 3, 4, 1, 2 düz ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, modelimizin ikinci sırasında bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Modelimizin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters. 1, 2. Evet, bakın şimdi burada yapmış olduğumuz işlemi modelimizin 3. sırasında yapıyoruz. Bir kez doluyorum. Bakın 4 ilmeğimi şişime alıyorum. Daha sonra ilk baştaki ilmekle arkadaki 3 ilmeğin yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Evet, 3 ilmeğimizi bakın 1, burada bir yanlışlık mı oldu? Hemen bakıyorum. Evet, doğru arkadaşlar, ilmeğimiz katlanmış. Kenar ilmeğimizi aldık. 2 ters yaptık. Burada şimdi bu 3 ilmeğimin yönlerini değiştirdiğim 3 ilmeğimin burada bir kez doluyorum. Üçünü birlikte örüyorum arkadaşlar. Bu düz ilmeğimizi de ördük. Evet, ikinci bir modelimizi de kurduk. 2 ters, bir dola, yine 4 düz ilmeğim var bakın. 4 düz ilmeğimi şişime alıyorum. Diğer şişimi aldım. Baştaki ilmekle 3 ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Bakın bu şekilde 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra yerini değiştirdiğimiz diğer ilmeği örüyorum. Ara ilmeğim olan 2 tersi yapıyorum. Tekrar bir doluyorum. Buradaki 4 düz ilmeğimizi şişime alıyorum. Baştaki ilmekle, bakın baştaki ilmekle arkadaki 3 ilmeğin yönlerini değiştiriyoruz.
Ve üçünü birlikte topladım. Düz ilmeğimizi de ördüm, uzattığım ilmeği. 2 ters. Evet, son kez modelimizi yapalım burada. Bir doluyoruz. Bakın 3 4 ilmeği şişime aldım. Baştaki ilmekle arkadaki 3 ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Ve üçünü bir topladım. Bir düz ilmeğimi de örüyorum. 2 ara ilmeğim olan tersi, 2 tane ters ilmeği örüp kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin 3. sırasını bu şekilde yaptık. Bakın şöyle modelimiz belirdi. Şimdi modelin arka sırasındayız ve 4. sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane düz yapıyorum. 3 tane ters. 1, 2. Burada bir ilmek eksiğimiz oldu. Eksilttik. 1, 2 düz, 3 ters. 1, 2, 3. Yine 2 düz, 3 ters. 1, 2, evet 2 tersimizi yaptık. 3 ters, 2 düz. 1, 2, 1, 2, 3 ters, 2 düz. Ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimizin 4. sırasında bu şekilde tamamladık. Şimdi ön yüzdeyiz. Modelimizin 5. sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters. Bakın bir düz örüyorum, bir doluyorum. Buradaki eksik ilmeğimiz vardı. 4'e tamamlıyoruz. 2, 3, 4. Bakın kestiğimiz ilmeği burada tamamladık. 2 ters. Bir düz örüyorum, bir doluyorum, 2 düz örüyorum. 1, 2, 2 ters. Bir düz örüyorum, bir doluyorum, 2 düz örüyorum. 1, 2, 1, 2 ters. Tekrar bir düz örüyorum, bir doluyorum, 2 tane düz örüyorum. 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin 5. sırasında da yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. İnanın çok kolay ve güzel bir model. Evet, şimdi modelimizi son sırasındayız ve 6. sırasındayız.
2 düz kenar ilmeğinden sonra 4 ters, 1 2 3 4 1 2 düz, 1 2 3 4 ters, 1 2 düz, 1 2 3 4 ters, 2 düz, 1 2 3 4 ters, 2 düz. Evet, 6. sıramızda bu şekilde tamamladık. Bakın modelimizin arka tarafı arkadaşlar burası. Modelimizin ön yüzünden bakın şöyle modelimizi kurduk sevgili hanımlar. İki modelle ben sizlere modelimi anlattım. İnşallah anlaşılır olmuştur güzel hanımlar. Modelimiz oldukça güzel hem de çok kolay. Bakın harika bir model. Evet, şimdi ben birkaç tane daha model yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç model daha yaptım. Bakın modelimiz harika oldu. Şöyle çok şık ve güzel bir model oldu. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz harika güzel bir model. Dilerseniz kışlık örgülerinizde de kullanırsınız. Ajurlu harika bir model. Şöyle hanımlar, yakadan başlamalı yelekler, hırkalar, süveterler de yapabilirsiniz. Gerçekten modelimiz bakın şöyle çok hoş, güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir bu güzel modelimizi. Bakın şöyle. Evet, Alize Angora Gold'la yaptığımızda bu şekilde sevgili hanımlar. Bakın şöyle. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Harika, güzel bir model. Şöyle açarak göstereyim sizlere. Evet, gerçekten çok hoş. Yazın salaş örgü bluzlar yapabilirsiniz. Salaş yelekler, salaş kazaklar, bebek örgülerinde yakadan başlamalı. Şöyle tam mevsimlik bir örgü modeli sevgili hanımlar. Bu aylarda inanın kullanılacak en güzel modellerden bir tanesi. Evet hanımlar, şöyle modelimizin arkası da bakın bu şekilde. Evet, siz hangi modeli çok beğendiniz hanımlar? Alize Angora Gold'la mı yoksa koton iple yaptığımız modelimiz mi? Yorumlarda bana bildirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir bu güzel modelim. Evet, dediğim gibi Alize Angora ile bu şekilde, koton ipimizle de bu şekilde oldu sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Sizler de beğenmişsinizdir bu güzel modelimizi. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli, harika bir model.
Altı beyaz, üstü beyaz olunca modelimiz çok belli olmadı sanki. Şöyle yaptığım zaman, elimi altına koyduğum zaman daha güzel görünüyor. Evet güzel hanımlar, inşallah bu iki güzel modelim de sizleri memnun etmiştir. Eğer modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Yepyeni örgü videolarında tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun sevgili hanımlar diyorum. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle de kanalıma ve bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Oradaki gördüğünüz zil butonuna da basarsanız yapmış olduğum tüm videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın.